Başkanım, bence bu Samatta için de çok iyi olacak.
Aynen hocam. Hem Kasımpaşa yakın. Bir de tanıdık bildik yer yani.
Sadece ufak bir masrafı var, onu da hallederiz ha.
O hiç sıkıntı değil.
Çikolatalı pasta yer misin?
Yok sağ ol, afiyet olsun.
Ozan beni Kasımpaşa'ya gönderiyor. Başkanla hocayı konuşurken duydu.
Yapma ya. Olsun be Samatta, hem Kasımpaşa'ya giderek de Bursaspor'a destek olabilirsin.
Samatta neredesin ya? 2 saattir seni arıyorum. Bir şey konuşmamız lazım. Hoca beni Kasımpaşa Spor'a göndermeyin ne olur. Ben burada kalmak istiyorum. Ne diyorsun oğlum, ne Kasımpaşa Sporu? Başkanla seni konuşurken duydu. Her şeyi biliyor hoca, her şeyi. Ya oğlum seni Kasımpaşa Spor'a göndermiyoruz ki. Kasımpaşa'da tanıdık dişçi var, ona göndereceğiz. Dişine implant yaptırmak için. <laughs> Sen geçen gün demedin mi? Çikolatalı bazda yerken dişimin arasına kaçıyor diye. Çok üzüldük. Dişçi mi? He? Dişçi ya.